Savaşın ortasında insan kalmak mümkün mü? Kurt Vonnegut'un Mezbaha No 5 adlı romanı, savaşın insan zihni üzerindeki etkisini ele alan hem bilim kurgu hem de savaş karşıtı bir başyapıt olarak kabul edilir. Roman, geleneksel anlatı yapısının dışına çıkarak zaman, travma, kader ve özgür irade gibi kavramları inceler. Baş karakter Billy Pilgrim, İkinci Dünya Savaşı'na katılmış, Dresden bombardımanından sağ çıkmış bir Amerikan askeridir. Ancak Billy'nin hikayesi sıradan bir savaş anısından çok daha fazlasıdır. O zaman içinde ileri ve geri sıçrayarak yaşamının farklı noktalarını deneyimleyen bir adamdır. Roman, Billy'nin Dresden bombardımanından sağ kurtulup eve dönüşünü, sivil hayatındaki sıradan günleri ve bir gün Tralfamador adlı bir gezegene kaçırılışını anlatır. Tralfamadorlular zamanı doğrusal bir akış olarak değil, anların birbirinden bağımsız şekilde var olduğu bir yapı olarak görürler. Onlara göre her şey önceden belirlenmiştir ve hiçbir şey değiştirilemez. Billy, savaş esiri olarak Almanya'ya götürülür ve Dresden'de bir mezbahada tutulur. Burası Mezbaha No 5 olarak bilinir. Dresden, savaşın en yıkıcı bombalamalarından birine sahne olur. Binlerce insan ölür ve şehir küle döner. Billy, bu felaketi yaşayan az sayıdaki insanlardan biridir ve hayatta kalması onun üzerindeki travmayı daha da derinleştirir. Ancak Billy'nin zihni savaştan sonra da huzur bulmaz. Evlendikten sonra ani zaman sıçramaları yaşamaya başlar. Bir anda kendini çocukken yaşadığı bir anının içinde, birkaç saniye sonra ise savaşın ortasında veya Tralfamador'da bulur. Zaman onun için doğrusal değildir ve olayları önceden biliyor olması bile kaderini değiştirmesine yetmez. Tralfamador'da Billy, bir hayvanat bahçesinde sergilenir ve Montana Wildhack adında bir kadınla birlikte tutulur. Tralfamadorlular, insan yaşamının geçici olduğunu ve ölümlerin sadece bir an olduğunu öğretirler. Bu, Billy'nin savaştan sonra geliştirdiği bakış açısını büyük ölçüde etkiler. "Böyle şeyler olur" ifadesi, onun kaderciliğini ve olaylara duyarsızlığını simgeler. Romanın en çarpıcı yönlerinden biri, Vonnegut'un savaş karşıtı tutumu ve ironik anlatımıdır. Billy'nin zaman yolculukları aslında onun savaş travmasını bastırma şeklidir. Dresden'de gördüğü dehşet, onun ruhunda silinmez izler bırakmış ve dünyaya kayıtsız bir şekilde bakmasına sebep olmuştur. Vonnegut, Billy'nin başından geçenleri doğrusal bir hikaye şeklinde anlatmaz. Olaylar birbirine karışır, zaman ileri geri akar ve okuyucu, Billy'nin zihnindeki düzensizliği deneyimler.
Bu anlatım tarzı, travmanın insan zihni üzerindeki etkisini daha güçlü bir şekilde hissettirir. Roman, kadercilik ve özgür irade üzerine de derin düşünceler içerir. Tralfamadorlular, her şeyin zaten önceden belirlenmiş olduğunu ve hiçbir şeyi değiştiremeyeceğimizi söylerler. Billy de bu fikri kabul eder ve hayatına pasif bir şekilde devam eder. Ancak Vonnegut, okura sorgulatır. Gerçekten hiçbir şeyi değiştiremeyiz mi? Yoksa kaderimize karşı koyma gücümüz var mı? Romanın en trajik yönlerinden biri, Billy'nin Dresden'de yaşadığı felaketi Amerika'ya döndüğünde kimseyle paylaşamamasıdır. Savaşın anlamsızlığını bilen bir adamdır. Ancak etrafındaki insanlar, savaşın kahramanlık ve zaferlerle dolu bir şey olduğuna inanmak isterler. Bu, Billy'yi toplumdan uzaklaştırır ve yalnızlaştırır. Vonnegut'un dili, keskin bir mizah ve acımasız bir gerçeklikle doludur. Savaşın absürtlüğünü ve insan hayatının kırılganlığını anlatırken, bazen ironik ve bazen de duygusal bir ton kullanır. Mezbaha No 5, sadece savaşın yıkıcılığını anlatmaz, aynı zamanda insanların travma karşısındaki çaresizliğini ve kaderin doğasını sorgular. Sonuç olarak, Mezbaha No 5, savaşın yıkıcı etkilerini, travmanın insan zihninde nasıl kalıcı izler bıraktığını ve kadercilik ile özgür irade arasındaki ince çizgiyi tartışan derin bir eserdir. Sizce Billy Pilgrim gerçekten zaman yolculuğu yapıyor mu, yoksa savaşın travmasını bastırmak için kendi zihninde bir kaçış mı yaratıyor? Gerçekten her şey önceden belirlenmiş mi, yoksa seçimlerimiz kaderimizi değiştirebilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.